Merhaba arkadaşlar, yeni bir açılımla tekrar beraberiz. Bugünkü açılımımız Haziran ayı için terazi burç yorumu. Bakalım arkadaşlar, Haziran ayında terazi burçları neler bekliyor? Genel bir açılım olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza yeni gelenler için söylüyorum. Abone olmayanlar kanalımıza abone olur. Enerjimize dahil olabilmeniz için kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Beğenileriniz, yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Hepinizi çok seviyorum. Severek açılımlarımızı yapıyoruz dedikten sonra fazla da zamanınızı almadan hemen açılıma geçiyoruz. Haydi bakalım Terazi Burcu Haziran ayı bakımı. Kahve falından. Şimdi terazi burçları Haziran ayı bakımınıza baktığım zaman burada bayağı böyle ilişki, duygusallık, ortaklık, işlerle ilgili biraz kafa karışıklığı, ne yapacağını bilememe, üçüncü kişilerin müdahalesiyle bir aile içinde, yani nasıl diyeyim size, bir sorun sıkıntı olarak ben görüyorum ki inşallah öyle olmaz, öyle diyelim. Ama burada üçüncü kişilerden dolayı, yani burada ne yapmanız gerekiyor? Üçüncü kişileri hiçbir şekilde dinlememeniz gerekiyor. İlişkilerinize ve işinize dahil etmemeniz gerekiyor. O şekil düşünün. Şimdi eğer ki varsa üçlü bir ilişki diyeyim. Üçlü ilişkiniz varsa bununla ilgili oturup, çünkü bayağı yıpranmışsınız, bayağı yorulmuşsunuz. Üçlü ilişki yaşayanlar için bunu söylüyorum. Ya da üçlü ilişki veya üçüncü kişiler tarafından bir müdahale varsa yuvanıza, hanenize böyle bir durum varsa sizin oturup artık bir karar vermeniz gerekiyor. Hani zaten bir hayatınızda bir sorun, bir sıkıntı, bir anlaşamamazlık, yolunda gitmeyen bir yuva veya ilişki, öyle diyeyim size. Oturup tamamen güzel bir karar vermeniz gerekiyor. Şimdi devlet kapısında işi olanlar için çok güzel bir kapı açılıyor. Bir kapı açılıyor ama yok devlet kapısında bir iş yoksa arkadaşlar adil olmanız gerekiyor. Sizin adil olmanız gerekiyor ilişkilerinizde. Nasıl diyeyim? Hani bir tarafa güzel adımlarla giderken diğer tarafı mahrum etmemeniz gerekiyor. Çünkü bir tarafta buraya baktığım zaman yakınan birisi var burada. Dert yanan birisi var. Şimdi Haziran ayında terazi burçları şöyle diyeyim size. Babalık, annelik görevleri biraz fazla ön planda. Hani çocuklarınız varsa Veya hani bir baba rolündesiniz veya bir anne rolündesiniz. Haziran ayında ön planda bu annecil tarafınız, babacıl tarafınız çok fazla ön planda. Koşuşturmalarınız olacak. Şimdi şöyle diyeyim size, yuvasında eşinden ayrı olanlar, ilişkisinden ayrı olanlar, size şöyle diyeyim. Giden geri geliyor. Pişmanlıkla, büyük bir pişmanlıkla size geri geliyor. Güzel haberlerle, maddi manevi bir bolluk bereketle. Kalıcı, kalıcı olarak size geliyor ve bir daha geri gitmemek üzere ilişkileriniz sağlamlaşıyor bu Haziran ayında. Şimdi borcu olanlar, bu borç olarak varsa ne yapacağını bilemeyeceğiniz bir durumdaysa, hani ne yaparım, ne ederim, içine düştüğüm durumdan nasıl çıkarım dediğiniz bir durum. Şimdi biraz zorlanıyorsunuz ama Haziran ayında gerçekten dengeler o kadar güzel yerine oturuyor ki. Dengeler, taşlar yerine oturuyor arkadaşlar. Beşli vakitte, bu Haziran'ın 5'i, 15'i, 25'i olabilir. Size gelen güzel bir haberle hayatınızda, ailenizde, yuvanızda, işinizde çok büyük böyle çok güzel mutluluk, yani bir huzur, bir mutluluk var sizde. Bu şimdi aileniz için beklettiğiniz bazı durumlar var. Daha önce isteyip de beklettiğiniz durumlar var. Onlarla ilgili artık bir harekete geçme var. Çünkü Haziran'ın ortalarında böyle maddi manevi bir mutluluk, bir huzur artık var. Oturtuyorsunuz her şeyi yerine, yerli yerine oturtuyor. Şimdi duygusal olarak korku, endişe, kaygı içinde olduğunuzu görüyorum. Yapsam mı, yapmasam mı, adım atsam mı, atmasam mı? Haber yollasam mı, yollamasam mı gibi gibi düşünün. Onunla ilgili biraz çok fazla korku, endişeler görüyorum ama o kadar da fazla korkmanıza gerek yok. Çok güzel bir yol var aslında. Dengeye oturtabilirsiniz. Çok iyi oturup planladıktan sonra çok güzel dengeleri yerine oturtabilirsiniz. Elinizden geldiğince adil olmaya çalışıyorsunuz terazi burçları. Adil olmaya çalışıyorsunuz. Bak maddi manevi çok fazla ikilemde kalıyorsunuz. Aklınızdaki şu anda baktığım zaman çok fazla düşünüyorsunuz. Yapsam mı, yapmasam mı, gitsem mi, gitmesem mi? Çok fazla zihin yorgunluğu var. Lütfen hayatınızdaki insanların özellikle şu an çok fazla haşir neşir olduğunuz, sorun sıkıntı yaşadığınız kim varsa dikkat edin. Çünkü yalanlar ön planda. Çok yani yalanlar var. Aslında yalan attığımız zaman biz kendimize zarar veririz ama o kişi farkında olmadığı için şu anda atıyor. Sizi aldatma gibi yalanlarıyla, sözleriyle aldatma durumu olabilir.
Şimdi ilişkilerle ilgili bu korku endişeleri öncelikle bırakıyoruz. Yeni bir başlangıç var. Özellikle ayın 12'sinde, Haziran 12'sinde sevgili terazi burçları yeni işe başlama, yeni ilişkiye başlama, yeni arkadaşlık edinme, ev alma mevzuları, taşınma mevzularınız var arkadaşlar. Haziran ayında sevgili terazi burçları. Ama size şöyle diyeyim, tam rahatlayacağınız dönem bana göre Ağustos. Tam böyle rahatlayacağınız, hani belki bazı şeylerin tohum ekilir ya, temel atılır gibi düşünün. Temellerini atıyorsunuz ama Ağustos ayında meyvelerini alıyorsunuz, size öyle diyeyim. Bugünlerde bir yol var önünüzde. Bir yola gitme var. Arkadaşlar bu tatil içinde olabilir. Bir iş içinde olabilir ama hanenizin içinde bir yol var. Ferahlık var. Ferahlıklarınız var. Arkadaşlar yeni ilişkiler de var burada. Yeni ilişkiler, güzel ilişkiler. Baya güzel ilişkiler. Çok fazla yol çıktı. Yol git gelme yollar baya. Şimdi şöyle diyeyim, çok net değil. Aklınızda bir sürü soru işaretleri var. Ama hepsi böyle net değil. Bir türlü şey yapamıyorsunuz. Hani bir netlik olmuyor. Şimdi bazı ilişkilere sırtınızı dönüyorsunuz. Bitmesi gereken ilişkiler diyeyim ben size. Bunlara sırtınızı dönüyorsunuz. Bir gidişat var burada. Bazı şeyleri de, bazı sorun sıkıntıları da akışına bırakmanız gerekiyor. Baya baya böyle bir akışına bırakın, rahatlamanız gerekiyor. Çünkü çok böyle kafanızın yorgun olduğunu görüyorum. Sağlık olarak biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Ağır süreçler görmüyorum. Hafif süreçler. Ona da çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor sevgili terazi burçları. Şimdi altına bir bakalım. Arkadaşlar inşallah bu sıkıntılar tamamıyla hayatınızdan gidecek. Gidecek. Temiz gözyaşları görüyorum ben sizde terazi burçları. Temiz. Artık ferahlamadan dolayı, mutluluktan dolayı güzel gözyaşları var burada. Şimdi biraz böyle nasıl diyeyim size, üzgün, hayal kırıklıklarınız var. Bunların hepsini geride bırakıyorsunuz. Ama gerçekten size şöyle diyeyim. Şimdi bir ilişki, arkadaş ilişkisi, eş ilişkisi, sevgili ilişkisi, bilmiyorum, bir şeyler sizi üzüyorsa lütfen uzaklaşın artık. Çünkü baktığım zaman bakın sürekli üzgün görüyorum sizi. Artık yani bitirmek gerekiyor bazı şeyleri. Çünkü Sorun sıkıntı yaratabiliyor ki oluyor da psikolojik olarak özellikle. Bir kalabalık ortam var, bir eğlence mekanı var. Orada tanışacağınız ismin içinde veya soy ismin içinde S harfiyle başlayan birisiyle tanışmanız var. Güzel bir yol alma var sevgili terazi burçları dedikten sonra. Şimdi dedikten sonra bu açılımı yaptık. Şimdi gelelim kısa açılım. Bu akşam sizin hakkınızda ne düşünüyor aklınızdaki kişi? Kısa bir açılım. Bu akşam siz onun aklına geldiğiniz zaman ne hissediyor? Ne düşünüyor sizinle ilgili? Bu akşam sizinle ilgili ne düşünüyor? Bu akşam siz onun aklına geldiğiniz zaman sizinle ilgili ne düşünüyor? Ne düşünüyor? Arkadaşlar, üçlü bir ilişki. Burada ben üçüncü şahıslardan dolayı, aileden dolayı yine diyorum, üçlü ilişkisi tek hayatında bir erkek veya kadın olması değildir. Üçlü ilişki bazen üçüncü kişilerin ilişkinize müdahalesi de oluyor arkadaşlar. Aile engeli olabilir. Hani çevresi sizi onaylamıyor olabilir. Evet, bazılarında da gerçekten üçlü bir ilişki var. Siz kendinize göre uyarlananını alın ve yani sana karşı duygularım var ama benim ailem var veya ailem engel diyen birisi var burada. Maddi sıkıntısı olanlar var ama aslında biz çok iyi anlaşıyoruz. Biz çok güzel bu ilişkiyi sürdürüyoruz. Sizi seven birisi var gerçekten duygularıyla size gelen birisi var, sizi isteyen birisi var. Sürekli sizi düşünen, hayal eden, güzel bir şekilde sizinle birlikte bir kutlama isteyen birisi var burada. Bir an önce seninle bir araya gelmek istiyorum diyen birisi var. Şu an evlilik için dediğim zaman şu an net değil evlilik olarak bir şey ama çok bakın çok fazla arzulama, tutku var, beğeni var ama evlilik olarak maalesef şu an bu kişiyi o düşüncede göremiyorum. Şimdi bazı sizin <laughs> şöyle diyeyim konuşmalarınız olabilir, hareketleriniz olabilir. Çok af buyurun. Ona dengesiz olarak geliyor olabilir. Biraz o yönünüz onu yoruyordur. Ama aslında tam da evlenilecek bir kızmışsınız siz. Bir yalan mevzusu var arkadaşlar. Aklında bu kişinin kalmış. Benden neyi saklıyor dediği, benden neyi gizliyor dediği, çok fazla düşündüğü bir şeyler var. Biraz sizin ona karşı yalan söylediğinizi de düşünüyor olabilir bu kişi. Evet, bu akşam bakalım siz onun aklına geldiğiniz zaman sizin hakkınızda neler düşünüyor? Neler düşünüyor? Zaman.
Karışık. Arkadaşlar bu kişi biraz kafası çok fazla karışık. Enerjisi düşük birisi. Biraz zamana bırakmış. Hani bekleyelim, zaman bize neyi gösterir. Bazı şeyleri zamana bırakmış. Evet, size güzel, eğer ayrıysanız güzel bir adım atmayı düşünüyor ama biraz zamana ihtiyacı olan birisi var burada arkadaşlar. Çok fazla düşünüyor. Aklında çok fazla soru işaretleri var sizinle ilgili söyleyemediği. Size söyleyemediği bir soru işareti var. Evet. Yeni başlangıç. Yeni başlangıçlar düşünüyor. Arkadaşlar şimdi bu kişi yeni tanışanlar için. Hani sizi çok güzel görüyor. Davranışlarınız, konuşmalarınız, oturmanız, kalkmanız çok hoşuna gidiyor olabilir ama bu kişi diyor ki acaba bana karşı rol mü yapıyor? Gerçekten bu kadar iyi niyetli, temiz bir insan mı? Sizi çözmeye çalışan birisi var. Ama gerçekten güzel niyetleri var. Sizi çok fazla güçlü gören birisi var. Sizinle ilgili güzel hayalleri olan birisi var. Aslında diyor senden önce ben taşmışım. Taşmışım. Sen benim potansiyelimi ortaya çıkardın diyen birisi var. Ben senden önce yokmuşum. Sen benim duygularımı harekete geçirdin. Ben seninle yeniden doğdum. Yeniden var oldum diyen birisi var. Yani şu an diyor ki ben senin avucun, sevgiden başı dönen birisi var. Ben senin avucunun içindeyim diyen birisi var arkadaşlar. Arkadaşlar genel olarak çok güzel bir açılım olarak görüyorum. Temiz duygular, temiz düşünceler ama sadece evlilik olarak şu anda görmedim. Hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi desteklemeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.